Merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber yorumlar, Google Plus ve istatistikler sekmelerinin ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Öncelikle yorumlar sekmesinde yayınlananlar, denetim bekliyor ve spam gibi alt başlıkları var. Bunların ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Ondan sonra Google Plus sekmesinin bize ne avantajlar sağladığından ve ne gibi yararları olduğundan bahsedeceğiz. Ondan sonra da istatistikler sekmesinin ne işe yaradığından bahsedeceğiz. Ön izleme, kayıtlar, trafik kayıtları ve kitle gibi alt başlıkları var bu sekmenin de. Şimdi gelin beraber bu sekmelerin ne işe yaradığından bahsedelim. Yorumlar sekmesine tıklıyorum. Gördüğünüz üzere Blogger benim blogumla ilgili iki tane yorum yapılmış. Yapılan yorumlar yorumlar sekmesine geliyor. Bu sekme içerisinde yapılan yorumlarla ilgili içeriği kaldır, sil ve spam olarak işaretleme işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela beğenmediğiniz bir yorum varsa veyahut başka bir durumla karşılaştığınızda spam olarak işaretleyebilirsiniz yapılan yorumu. Spam olarak spam sekmesine tıkladığınızda spam değil veyahut sil işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şurada da var tabi. Spam değil tıkladığımızda yayınlananlar kısmına geliyor. Yayınlananlar sekmesine geliyor. Beğenmediğiniz bir yorum olduğu zaman yorumu tabii kimin yaptığını da görebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi yorumu ya ben yaptım yorumu. Beğenmediğiniz bir yorum olduğu zaman yorumu sil dediğinizde yorumu silebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yorumlar sekmesi bu şekilde. Google Plus sekmesi. Google Plus ile Blogger Google'un uygulamaları olduğu için bu kısımda Google Plus ile Blogger'dan daha fazla yararlanın derken Google Plus'ta Blogger'ınızı yayınlayabiliyorsunuz. Hani daha fazla kişiye ulaşmak için amaç o. Bu kısım öyle bir kısım. Yani Google'ın, ikisi de Google'ın uygulaması olduğu için Google böyle bir uygulama yapmış. İstatistikler kısmına geliyorum. İstatistikler sekmesinde ön izleme, kayıtlar, trafik kaynakları, kitle. Şimdi istatistikler kısmında, ön izleme kısmında genel olarak bugünkü görüntülenme sayısı, dünkü görüntülenme sayısı ve geçen ayki görüntülenme sayısı hakkında bilgiler veriyor. Tabii bunu daha detaylı olarak görmemiz için ben başka bir blogumdan örnek göstereceğim size. Ülkemizde Nüfus isimli bir tane blog sayfam var benim. Bu blog sayfamda 4900 kişi tarafından tıklanmış. Bugünkü görüntülenme sayısı 18, dünkü görüntülenme sayısı 19, geçen ayki görüntülenme sayısı 728 şeklinde gördüğünüz gibi burada grafiksel dalgalanmalar var. Ne kadar çok tık alırsa farklı zamanlarda o kadar çok dalgalanma var. Üstüne durduğumuzda hangi tarihte ne kadar görüntülendiğini size söylüyor.
Giriş kısmında şöyle yapalım. Kayıtlar kısmına tıklayalım. Kayıtlar kısmında ülkemizin nüfus isimli blogumun Türkiye'de nüfusun özellikleri sayfasında kaç görüntülenme olduğunu yazıyor. Sayfa görüntülenmesi 135 görüntülenme olmuş. Eğitim ve çalışma hakkı 4. Nüfusun dağılımı etkileyen faktörler 3 kere görüntülenmiş. Trafik kaynakları kısmında benim bu blog sayfama nereden ulaşıldığını söylüyor. Yani başvurulan yerler diyor. Mesela Google'dan 61 kere, Yandex'ten aratılmış gördüğünüz gibi. Yandex'ten yine başvuru nereden arama yapıldığı gözüküyor gördüğünüz gibi. Burada da o bilgileri görebiliyoruz. Kitle dediğimiz zaman kitlede hangi tarayıcılardan ulaşıldığı, Chrome'dan, Internet Explorer'dan, Firefox'tan, Opera'dan gibi yerlerden gözüküyor. Nereden daha çok girildiğini, mesela Türkiye'den 129 kere girilmiş, Rusya'dan girilmiş. Bu şekilde ülkelere göre dağılımlar, hangi işletim sistemlerinden daha çok girilmiş gibi dağılımları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi istatistikler kısmında da genel olarak blogunuzun hakkında, blog hakkında bilgiler edinebiliyorsunuz. Bu dersimizde de bu sekmeleri tanıttık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.